İyi günler. Power Antifog Extra yeni güçlendirilmiş formülüyle 4 Ocak'tan itibaren sizlerle. Şimdi ben sizlere uygulamalı olarak su buharında uygulamayı ve maskeli uygulamayı uygulayarak göstereceğim. Müthiş etkisini sizler de göreceksiniz. Bu arada camımız iyi bir firmanın süper hidrofobik camıdır. Power Extra. Bir tarafa uygulayacağım, bir tarafa uygulamayacağım. Camın sağ tarafına uyguluyorum. İçli dışlı. Ve elimle bu şekilde ovalıyorum. İyice yedirdikten sonra siliyorum. İyice kuruladıktan sonra temizlendiğinde sıcak su buharıyla bu taraf uygulamadığım taraf, bu taraf uyguladığım taraf. Bir de maskeli.